Aydın Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı meclis oturumunda yaşanan gerginlik nedeniyle oturum on altı Eylül'e ertelendi. Yaşanan bu gerginlik hakkında Aydın'da yaşayan vatandaşlar neler düşünüyor?
Yani şimdi geçmişte başka partide olup da bugün başka partiye geçmiş. Onlardan da bu tarafa geçenler oluyor. Kavga niye? Madem ki Aydın'a hizmet edeceğiz, hep beraber edelim. Hep beraber aynı noktada buluşalım. Niye ki kavga ediyoruz? Kavga ne? Kavga ne? Kavga dendiği zaman bir çıkar düşünülür. O çıkarları da görüyoruz bu sabah. Nerede neler oldu? kırk sekiz kişi, kırk dokuz kişi Bayrampaşa'da e, şeye alındı. Gözaltına alındı. Neden acaba? Onları sorgulasınlar kavga çıkaranlar.
Onu ben karışmam. Onu ben karışmam. Birbirini iyisine, birbirini bitisine en iyisi o olur. Daha iyi olur.
Kadını sevmiyor.
Kadını sevmiyorsun.
Evet, C H P'nin oyuyla geldi. Benim oyumu geri iade etsin. AK Parti artık ele geçirmeye çalışıyor Aydın'ı. Hava alamaz. Çerçioğlu'nun karşısına bugün eşeğe koyacaksın. Eşeğe oy veririm, Çerçioğlu'na oy vermem.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Yani her şey barış olursa daha iyidir. Bu bir. Onlar niye anlaşamıyorlar? Dünya malı için gerek yoktur. Ve onlara da pek fazla güvenemiyoruz. Neden? Yerlerini değiştiriyorlar menfaat için. Yani suçlu olan yurt dışına kaçıyordu, bundan sonra başka yere kaçıyorlar.
Vallahi o konuyu hiç takip ettiğim de yok. Kendi işlerimle uğraşıyorum.
Hı hı.
Ee, bence iyi bir şey değil.
Özlem Çerçioğlu oturuma katılmadı, meclis oturumuna.
Onun sorunu.
Hı hı. Bu kriz normal mi sizce?
Onun sorunu.
Bu parti değişikliğinden sonra olan bir şey mi yoksa olmasa iyi miydi? Ne, de, ne düşünüyorsunuz?
Aslında olmasaydı iyi de iyiydi de ama onun verdiği kararla biz bir şey diyemeyiz. O ne düşünüyorsa onu yapar.
Olsun hırsızlık yapmayacak. Bir, C H P hırsızlık yaptı mı? Yaptı değil mi? AK, AK Parti'den de o hırsızlık yapanlara meydan çıkaracak, ortama konuşacak. Ortama. Ha, C H P de hırsızlık yapmış, AK Parti hırsızlık yapmış diyebilecek. Tek taraflı hükümet olmaz.
Belediye başkanı bir halk seçtiyse başka bir partiye geçmesi de ben karşıyım. Benim oylarımla ya da başka bir A B C partisi hiç fark etmez. Bir, benim oylarımla başka bir partiye gidiyorsa ben ona karşıyım. A K P de olabilir, C H P de olabilir, M H P de olabilir. Sonuçta bir insanın önüne bir belediye başkanlığı seçilen bir partiye geçmesi karşıyız.
Peki dün kriz
Ya dünkü kriz fazla bilgiye sahip değilim.
normal mi yoksa?
Ya şu anda bizim ülkede her şey Maalesef <laughs> iyi gitmiyor. Ne siyasi güven kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Yani bence sandığı getirmesinler daha iyi. Ben onu tartışıyorum artık.
Özlem Hanım'a yıllardan beri oy veren insanlarız sonuçta. Yapmış olduğu yanlış olduğunu düşünüyoruz. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Ee, Aydın'a hizmetin gelmesi için yaklaşık on beş yıldır belediye başkanlığı yapan bir başkandan bahsediyoruz. Ee, merkezi yönetimin elinde olması, Aydın'ın hizmet gelmesi açısından ve Aydın'ın artık Aydın'da bir şeylerin değişmesi açısından da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Yanlış olduğunu düşünüyoruz ama e, bazı doğruların da olduğunu düşünmek gerekiyor. Çünkü e, merkezi yönetim AK Parti'nin elinde ve on beş yıldır yaklaşık Aydın'a bir tane çivi dahi çakılmadı yani. Aydın'da yani birçok dönem biz işsizliği yaşamış insanlar olarak biliyoruz. Aydın'da beş tane fabrika var. Hiçbir zaman altıncı fabrika olmadı yani. E, en azından yatırımın gelmesi açısından, ne bileyim teşviklerin gelmesi açısından, e, ödeneklerin biraz daha artması açısından Aydın için hayırlı olduğunu düşünebiliriz. Ama e, Özlem Hanım'ın yaptığı hareketin yanlış olduğunu düşünüyoruz.
Peki dünkü kriz hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, olabilir. Bunlar normal şeyler. Bunlar normal şeyler. Bunlar yani yaşanabilir. Yani C H P'nin ağırlıklı olduğu bir mecliste e, sonuçta şu anda ne kadar belediye başkanı AK Partili de olsa eski C H P'nin vermiş olduğu delege sayısı ve encümen sayısının fazla olması, bu krizlerin çıkması gayet doğal şeyler yani. Ama bunlar bir şekilde aşılabilir yani, bir orta yol bulunabilir yani sonuç itibariyle. Yeter ki uzlaşma olsun yani.
Ee, insanlar oylarını Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanına verdiler. Kalkıp AK Parti'nin genel baş, e, belediye başkanına vermediler bir kere. Ben şunu düşünüyorum. Aslında istifa etmesi gerekiyordu. Çünkü birçok kişi benim gibi düşünüyor. Biz oylarımızı geri istiyoruz. Verebiliyor mu? Veremiyor. Benim düşüncem burada Özlem Hanım, benim düşüncemdir bu. Özlem Hanım kendisine kurulan baskıdan dik duramadı. Dik duramadığı için de AK Parti'ye geçti. Bence e, toplum içine bile çıkacak durumda değil. Görüyoruz, insanlardan uzaklaşıyor. Dünkü meclis olayında da C H P'liler aslında haklarını savunuyorlar. Haklarını savunması, daha doğrusu benim hakkımı savunuyorlar orada. Yani orada yanlış anlaşılmalar var. AK Partiler tabii ki karşı çıkacaklar, biraz direnecekler ama biz halk olarak haklıyız. Biz oyumuzu geri istiyoruz.